Evet. Yeni bir videoya karşınızdayım. Büyüler. Sandıklar. Şimdi aç. Açak. Bu ne be? Neyse, kostümlere gelelim. Bunun iskeleti var. Bunun da iskeleti var. Bunun iskeleti yok. Vay. Şimdi bu mu daha karizmatik? Bu mu? Bu daha karizmatik. Şimdi ben tabii ki kılıçya onu takmayacağım. Bunu da takmayacağım çünkü bu bende yok. <laughs> Hiç komik değil, değil mi? Nın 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 nın. Nın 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 nın. Nın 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 nın. Aa bak, sana kostüm verelim. Buna kostüm vermemişiz. Bu daha güzel ya. Bunu alak. Bu yok. Bu güzel ya. Hadi bakalım, başlayalım. Yeni misyon geldi mi? Gelmiştir inşallah. Yeni misyon gelmemiş. O zaman ne yapalım? Klasik hareket. Devam edelim. Oynayalım. Biraz durun. Okuyun diye biraz durduruyorum. Şimdi. Bir tane senden basalım. Kolay zaten bunlar. Bunlar level 2 galiba. Şimdi arkamı döneceğim. Du, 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 du. Ben hala buna şaşırıyorum. Yavaştan bir seni alıp gidelim bakalım ne var ne yok oralarda. Ölmüş mü kalmış mı? Merhaba. Arkadaş alalım mı? İki tane olmasın da. Çok güzel. Yedik kuleyi. Çatır çatır. Çatır çatır çatır. Yedik. Çok güzel. Tamam. Finale kadar oynardım normalde ama finali zaten gösterdiğim için oynamayacağım. Bu bölümü geçeceğim. Nı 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 nı. Bakın madencilerim ne kadar güzel. Uuu. Şimdi bundan bastık. Çok güzel.
Attack.
Atağa geçecek. Abav. Ama sizden böyle olmaz be. Ne? As. Ah. Bir şey diyeyim mi? Bunlar çok güçlü. Tamam. Birinin biri gitti. Oğlum minyonlara vuracağınızı. Hadi bakalım. Kim kime dumduma. Şimdi kim kimi yiyecek? Yürüyün. Basın uşaklarım. Gidek. İçinden geçtik. Şimdi ne yapacağım? Aa, çok güzel. Yeni sandık açıldı. Tamam. Büyücüyü de aldık. Tamam. Kılıççıyı fullledik. Perlant. Spertonlarla okçuların birleşmiş. Ha. Okçular ve kılıççılar Perlant'a acımasızca hükmetmek için bla bla bla. Anladık, tamam. Bir tane Sperton basalım. Ne olacak? Öf, tipe bak. Çok karizmatik.
Şimdi benim kılıçımla, benim bir kılıçım ama ben kontrol edeceğim. Onların iki kılıçlısına yetebilir mi? Yeter. Allah yeni. Şimdi yavaştan gidelim. Gel. Gel oğlum. Hoppa. Gördünüz mü? Düşman takviye çağırdı. Aa. Şimdiden takviye mi ya? Hiç yakıştıramadım size. Gelin bakalım. Şimdi ben ne yapacağım bunlara? <laughs> Mızrak fırlatmayı biliyorum tabii ki de. Ya keşke Stick War Legacy'de de böyle multiplayer olsa. Yani multiplayer derken çevrimiçi online olsa. Şimdi. Ya hadi bir git. Hoppa. Ya hadi bir git. Bir gidin be. Ne oldu? Perlant acımasız liderlerini attınız ancak West Point halkının yardımınıza ihtiyacı var. Tabii efendim. Hemen West Point'e. Bir dakika. Seni biraz karizmatik yapan. Heh. Şu yıldızları oynayabiliyorsunuz. Asi büyücü kampı fırtınası. Ne kadar uzun bir kelime ya. Asi çok uzun bir kelime. Kesinlikle.
Merhaba. Şimdi bu. Bak şimdi iyi izleyin. İyi izleyin bakın. Oğlum. Onu yukarı çıkarsana bakın. Oğlum. He. 10 dakika oldu. Abav. Bakın. Şu heykeli ben almak ister miydim? İsterdim biraz. Ama ben de zaten yetiyor benim heykel. Ondan çok gerek yok. Şimdi ben yavaştan gideyim. <laughs> Büyücü çıkmadığı sürece sıkıntı yok. Ama büyücüsü çıkarsa ilk seçeneğimiz var. Ya erikleri parçalayıp kurtulacağız. Ama ya vuramıyorum. Vuramıyorum kuleye. Şike şike. Görecek onlar şimdi günlerini. Saldırın. Bu merikler şuraya gelene kadar biz zaten onların yanına geleceğiz. Abav. Bunlar hemen kaçıyor ki. Hızlı vurun. Güçlü vurun. İkili yetmezse üç vur. Bu ne oğlum? Kaç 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 kaç. He biliyorum. Ya anlamadığım şey. Bunlar bot yani. Bot. Ha doğru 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 doğru. Doğru tamam. Uy, siz büyüdüğünüzde savaşçı mı oldunuz? Geri kaçıyorlar bunlar. Büyüdüğünde savaşçı mı oldunuz siz? Ay çok tatlıymış bunlar. Ah bir şey. Bas. Abu. Biz bunların içinden geçtik ki şimdiden. Daha hızlı. Daha hızlı vur. Daha hızlı vur. Evet. İşte bu kadar. Güçlü bir iyileştirme meriki kazandın. Bir tane de altın sandık kazandık. Şimdi ilk önce mağazaya gelelim ve altın sandık. 2 saat sonra açılacakmış altın sandık.
Şu an açılmakta olan bir sandığın var. Diyor galiba. Tam bilmiyorum. West Wind. Oynayalım. West Wind'i özgür kılın. Archionlar ve Spartan Archionlar var. Spartanlar müttefik oluşturdular. Ve West Wind halkına dünyayı dar ediyor. Bu tarafsız ülkeyi bla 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 bla. Tamam. Şimdi. Ben bir mistiklik yapacağım. Ciddi misin?
Attack.
Abiler bana elmas kazdırmıyorlar. Sağ olun abiler. Abiler kaçın abiler. <laughs> Çok güzel. Buradan azıcık altın arakladık. Gidiyoruz. Karşı düşmanı madenciler. Ay. Bir tane daha. Tamam. Botlarla benim yaptığım her savaşı ben kazanmışımdır. Yani sadece birini kaybetmişimdir. Onlar da işte bir iki tane kaybetmişimdir. Şimdi bayağı bir zaman geçmiş be. Oo, 14 dakika, hatta 15 dakika olacak şimdi. Neyse, sıkıntı yok. Bir tane zıbarton basalım. Zıbarton. Bir tane zıbarton bastık. Gördünüz mü? Zıbarton çok havalı. Çünkü zıbarıyor. Du du du. Yok ha. Ha, ben madenciymişim. Bu oyunda da keşke mesela ne olsa. Nasıl diyeyim? Şey olsa keşke.
Özel güç değil de. Özel güç var zaten oyunda. Kostümlerin özel güçleri var. Mesela general olsa. Abav. Kafalarına mızrak. <laughs> Kalkana geldi ya. Çok cini oldum. Saydayım. Hiç okçu basmıyor ki bu. Aa, kafa attı. Öldürün okçuları. Öldür. Peki. Şimdi ilk önce ben. Evet. Şimdi içinizden geçeceğim. Hadi bakayım. Bir tane daha. Dokunamıyor ki bu. Hadi. Al. Aa! Cam çıktı. Geliyorlar. Bence. Evet. Şimdi bu iskelet kostümüyle birini öldürürseniz zombi çıkarıyor. Bir söyleyeceğim. Bu yaşlı dede. Bunun zaten belini tutarak yürüyor. Kolları nasıl 2 metre havaya kaldırıyor bu? Bu dedecik. Göstereyim şöyle bir dakika. Sen bir gel şuraya. Ay. Şu dedecik. Ninecik midir, dedecik midir bilmiyorum işte. Nasıl yapıyor ya? No Man's Land. Bu ne? Oynasak mı? Yok be. Hadi. Canlı yayın gibi oldu zaten. No Man's Land yerlerinin devasa canavarlar olduğu söylenir. Ha biliyorum, dev gelecek. Gördüğünüz gibi. Haykalı görüyor musunuz? Haykalı.
Öneriyorum bu oyunu. Çok güzel bir oyun çünkü. Ben şimdi Brawl Stars'lara hakaret etmiyorum ama Brawl Stars Stick War Legacy mi deseler Stick War Legacy'yi seçerdim. Çünkü hem daha eski bir oyun. Bakın. Ayı gibi ya. Bu nedir? Şaka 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 şaka. Ah! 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 Dur dur, oyun bug'a girdi bir dakika. Şuraya koyalım seni. Tamam. Şimdi fake diyebiliriz. Oh! Ne yaptım ben? Ah. Yavaş lan. Dalın. Has. Aklımı ekmek peynirle yiyeceğim şimdi. Oğlum ona dalmayın. Bak şuna dal şuna. Yok. Biz. Naray. Yok. Olmaz. Naray. Herkes bir girsin gardiyona bakalım. As yanlış yaptık. Şaka ya. <laughs> Bayılıyorum ya. Yürüyün koçlarım. Abav. Japon balığı. Abav. Çok güçlü la bu. Hoppa. Kaç.
Ha. Ah. Yanlış yaptım. Yanlış yaptım be. Şimdi bir tane amca bize diyecek ki uyarı düşman dahliye çağırdı diyecek. Aa bak diyor. As. Ay bu oğlum bunlar. Ah. Ah. Hadi ben şu devi halledeceğim. <laughs> Çok güzel. Hadi bakalım. Ah! Bu sefer bana da vurdu. <laughs> Ah! Bu kadar. Çok fazla shorts videom yok. Minyon bir şaşırdı baktı böyle. Maksimum minyon. Abav. Hoppa. Yapıyor. Ya hala ben şaşırıyorum. Nasıl kaldırıyor? No, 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 no. Ah. Bugünkü videom bu kadar. Çok uzun sürdü çünkü video. Normalde de uzun videolar yapıyorum ama yine başka videoyla karşınızda olacağım. Hoşça kalın.